on sekiz Ekim iki bin yirmi beş tarihi itibariyle de Hı-Iz bizleri e, piyasası şu anda on ile on bir bin arasında değişiyor. Arkadaşlar ikinci sırada Baybliss Snap F X bizi karşılıyor. Snap F X'te D L C iki sıfır diş var. Şimdi aslında D L C iki sıfır diş ikinci sırada olmaz. Normalde bundan daha ince makineler de var. Fakat Babylissi koymamın sebebi Babylissin bazı makinelerinde D L C iki sıfır diş yerine bir nokta altı dişler var. Bunlar e, iskelet bir nokta altı diş diye geçiyor. Bu makinede yok. Şu an elimde olmadığı için gösteremedim size. E, burada iki sıfır diş kalın ama bunu bir altı yaparsak şu an e, bu makine belki de hızla yarışacak seviyede. E, bir nokta altı dişler gayet ince, başarılı. E, zaten Babyliss tutuş olarak vesaire buradaki burada da aynı şekilde kulakların, kulakçıkların dışarıya doğru çıkmasından dolayı çizimi bize kolay bir şekilde sağlıyor. Ama dediğim gibi bunu bir nokta altı diş yapıyoruz. bir nokta altı diş yaptıktan sonra bu makine şu an bence bana göre piyasanın aslında en iyisi konumuna geliyor. Niye? E çünkü e, şarjörlü pili çıkıyor buradan, şarj edebiliyorsunuz. Yedek pili var. E, makinenin pili bittiği zaman takıp diğeriyle devam edebiliyorsunuz. O konuda çok iyi. E, standı biraz büyük yapmışlar. Şarj standını. Bu kadar kaba olmasına gerek yoktu aslında ama kalbe benzetmişler. Biraz model vermişler. Biliyorsunuz bunun saç kesmesi de var zaten. Güzel bir takım oluyor ikisi birlikte. Ama bu iki sıfır dişi kesinlikle ya kötü değil. Şöyle iki nokta sıfır diş de boyun altında takılma yapmıyor. Doğrudur. Kullanımı güzel. E, D L C zaten bilemesi zaten olmuyor. Ama e, kullanımı fena değil. Böyle takılma batma yapmıyor. Ancak çizim konusunda Hı-Iz gibi ya da bir nokta altı dişi gibi performans bize sağlamıyor. O yüzden şu an bunu ikinci sırada ama normal şartlarda bunun bir nokta altı diş olması lazım ki öyle ikinci sıraya koyabilelim. Onun dışında zaten şuradaki kapak kısmı mıknatıslı. Bu çıkıp sökülmesi, takılması, yani şuradaki temizlik, bunlar da biraz daha rahat oluyor. Ee, onun dışında zaten Babyliss herkesin bildiği ama e, dediğim gibi iki nokta sıfır diş kabul etmiyoruz. Buna bir nokta altı diş tam çizim istiyorsanız. Ha ben çizim yapmak istemiyorum. Ee, ben makinem şarjörlü olsun. Pil konusunda beni yormasın. Aynı zamanda boyun altına batmasın. Bir tıraşta tek makineyi kullanıyorum. Ee, ki değiştirmek istemiyorum makinemi diyorsanız bu makine sizin için yeterli olacaktır. Babyliss makinesi de şu an fiyat olarak ortalama e, on üç ile on yedi arasında değişiyor. Bunun piyasası biraz dalgalı. Ee, şöyle tabii bunu yurt dışından getirmeye kalkın, yani bir tane bir adet olarak getirmeye kalkarsanız çok daha uygun fiyatlar sizi karşılıyor.
Ama dediğim gibi fiyat olarak şu an on üç ile on yedi arasında F X değişiyor. Babliss'in çok fazla modeli var. Ben de olan modelini gösterdim. Tabi burada dikkat edilmesi gereken husus, dediğim gibi tekrardan D L C iki sıfır değil de bir nokta altı çok daha verimli olacaktır. Evet arkadaşlar, üçüncü sırada bizleri Zero, M R D, Smart Brain yani Super Stock ve Linear T karşılıyor. Şimdi burada anlatmak istediğim bir şey var sizlere. Bunların dişlerinin kesimleri hemen hemen aynı. Maalesef. Yani burada çok aşırı derecede farklılık göremiyoruz kesimlerde. Zero'nun, M R D'nin, Superstock'un, Linear T'nin kesimleri hemen hemen aynı. Fakat bunu kutudan çıkarttığınızda, yani Zero'yu kutudan çıkarttığınızda ya da e, mesela aynı dükkanda iki tane makine var. Birisi Zero, birisi e, Superstock. Bunların arasındaki tek fark bizce görüntü. Yani kasa. Kasa yapısı. Yani bundan çizim yap-, yapmak buna göre farklı. Yani kasaları farklı olduğu için şu dört cihazın her kuaför farklı tercih seçebilir. E, çünkü niye bunu söylüyorum? Bunun dişini bundan takabiliyoruz. Bunun dişini buna takabiliyoruz. Bunun dişini buna takabiliyoruz. Ama ben aldım kutudan bunu çıkarttım, bunu çıkarttım. İkisi farklı kesim yapabilir. Burada sorun dişin ne kadar ileride ya da ne kadar geride olduğu. Yani ben bu cihazı aldım, kesiyorum enseyi, daha ince kesiyor. Ya da bunu aldım, bundan daha ince kesiyor. Buradaki soru, sıkıntı dişlerin kutudan geride çıkmış olabilir. Buna dikkat etmen gerekiyor. Ee, çoğunun, yani şu dördünün kesimlerinin hemen hemen hepsi aynı. Hektörde şöyle bir problem var. Ee, maalesef, maalesef burada yine Babyliss ve Hı-Iz'de olduğu gibi makinenin dişleri ince. bir nokta altı çizimleri muazzam. Çok güzel çizim yapıyorlar. E, fakat boyun altlarında birazcık böyle dikkat etmek lazım. E, Zero'nun dişi deriye, işte M R'de, bunların dişleri, dördünün dişi deriye girebiliyor maalesef dikkat etmediğinizde. Hızlı çalışırken mesela boyun altında çok dikkat etmek gerekiyor. Şu Hı-Iz, işte Babliss'in bir nokta altısı, Zero, Smart Brain, işte kırmızı Super Stock ve Linear T'nin dişlerini biraz böyle boyun altında özellikle hareket ederken ya da e, gözenekleri geniş olan insanlara birazcık böyle çalışırken daha hassas davranmak gerekiyor. Yoksa deriye saplanabiliyor. E, bu da tabii ne oluyor? Deriye saplanınca oradan ufak bir böyle bir kan damlası gelebiliyor. Bunların arasındaki fark, fiyat farkları zaten o şöyle başlayalım fiyatlarına. Zero ortalama şu an dört ile beş arasında. M R D yedi ile sekiz arasında. Yani yedi ile dokuz arasında diyeyim. Ee, kırmızı şu an yedi ile sekiz arasında. Sarı da şu an yedi ile sekiz arasında arkadaşlar.
Fiyat performans olarak derseniz bence aralarında bunu başa koymamın sebebi zaten fiyat performans istiyorsanız Zero sizlere Linear'ın, Super'in, M R D'nin kesimini verecektir yani. Ama burada tabii dişin geride olması, önde olması, bunlara dikkat etmek lazım. E, diş gerideyse e, buradaki en kötü makineyi de getirin. Onlar gibi kesiyor zaten. Biliyorsunuz bunu. Çizim olarak dediğim gibi. Ha, burada ergonomik tasarım olarak tabii ki de Smart Brain biraz daha öne çıkıyor. Tutuş olarak, hafifliği, e, işte kulak arkasından dönerken verdiği kulakçıkların çıkıntılı olması tabii ki bizlere biraz daha avantaj sağlıyor. Hafiflik özellikle önemli. Bu diğer cihazlar biraz daha ağır buna göre. Onun dışında motor devirleri de hemen hemen aynı zaten. Hepsi dokuzun üstünde çalışıyor. on, hatta dokuz, dokuz bin beş yüz, on bin devirleri görüyor. Dediğim gibi ense makinesinde zaten. Ha bu arada şuna da değineyim. Bazı D L C dişler bu hızla Babylis'te çok fazla karşılaşılmıyor ama Hectör grubunda bazı D L C dişlerin ısındığını görebiliyoruz. Çünkü devirleri gerçekten çok yüksek. Ee, ısınma olayı da şöyle. Bu da ısın, bu ısınabilir. Bu, bunun aynı makine var mesela aynı dükkanda. Isınmıyor. Biri ısınıyor. D L C dişler anlamadığım bir şey var. Ee, biraz da yağsız kullanıldığında bunu direkt görebiliyoruz zaten. Şimdi geçtim. Araya ben e, detailer koyuyorum. Bunu değiştiriyorum. Şöyle yapalım. Detailer'ı koyalım araya. Şimdi buradan sonra incelik olarak bizi detailer karşılıyor. Detailer biliyorsunuz efsane bir makine zaten. Ama e, şu, şu an bu diğer cihazlara göre bir tık daha geride kaldı. Geride kalmasının sebeplerinin en büyük sebeplerinden bir tanesi Detailer'ın e, nasıl anlatayım ki? Detailer karşılıyor beş star olarak. Detailer şöyle, daha önce zaten çoğu kuaförün bildiği bunların kablolu serileri vardı. E, kablolu serilerin üzerine sadece görüntü olarak makineyi büyütüp e, stand koyup yani şarjlıya çevirirler. Onun dışında kablolu serilerinden dişleri aynı. Ama kablolu serileri zaten ikiye ayrılıyordu. Birisi klasikti, birisi de e, white diye geçiyordu. T-White diye geçiyordu. T-White'da kulak oluyor. Kablolularda zaten biliyorsunuz. Klasiklerde şu kulakçıklar olmuyor. Yani şöyle ince bir, şu kadar bir dişi oluyordu. Ee, burada cihaza sadece motor, işte şarj, pil, işte stand takıldı. Aynı makine bizleri karşılıyor. Sadece e, boyut olarak Büyütüldü. Ee, şimdi detailer şöyle diş olarak, incelik olarak bir nokta sekiz iki, bu diş eğer gerideyse iki iki, iki üçü görebiliyor zaten. Ee, detailer'ın da yani neden sonlara doğru koydum detailer'ı? Şunu şöyle, e, acaba kutudan çıkarttığım makine kesecek mi, kesmeyecek mi? Yani acaba bizim sattığımız, ben kendim tecrübelerimden dolayı söylüyorum. Ya acaba hani bunu e, kuaför rahat bir şekilde tıraş yapabilecek mi, yapamayacak mi? Çünkü dişlerinde on makineden üçünde zaten sorun var. Bunu saklamaya da gerek yok. O yüzden detailer e, aslında bir numarayı belki bir ilk üçe alabilecek bir makine. Ama e, neden ilk üçe alacak? Tarak üstü çalışırken gayet tutuşu makinenin e, şık, kibar yapmışlar. E, fakat diş konusunda biraz boyun altına acaba takılacak mı, takılmayacak mı? E, ensede takılacak mı, deriye batacak mı, batmayacak mı? E, bu tarz sorunlar olduğu için makinenin dişi geride çıkacak mı, çıkmayacak mı? E, işte saçta boğulma yapacak mı, yapmayacak mı? Bu tarz sorunlar olduğu için detailer aslında böyle biraz sonlara doğru koyduk arkadaşlar. Onun dışında detailerin fiyatı ortalama şu an sekiz dokuz arasında diyebilirim. Ee, bir de bunların piyasada bir de mide bulandıran en büyük olaylarından bir tanesi acayip derecede imitasyon olması. Yani e, piyasada gerçek orijinal diye detailer koyup işte Bestar koyup e, çok fazla e, imitasyon, yani kısacası yan sanayi ürünler çok fazla. Bu yüzden detayları biraz daha böyle e, geriye doğru aldık. E, şimdi geç. Arkadaşlar detaylardan sonra bizi Hectör Monster T V G R V dokuz yüz doksan dört serisi karşılıyor. Bu ikisini bir arada sunmamın sebebi gördüğünüz gibi zaten şarj standları, üniteleri aynı. Diş yapısı aynı. Bunun dişini alıp buna takabilirsiniz. Bir problem yok. Burada sadece kasa farklılığı bizi karşılıyor. Ee, onun dışında kutu içeriğinden bahsetmiyorum zaten. Burada iki nokta sıfır çizim konusunda bir tık zayıf. Zaten sıralamanın en sonlarına doğru geldik. Çizim konusunda bir tık zayıf. Ee, ama bu deri gözeneklerine takılma konusunda iyi durumdalar. Hatta şu an bence piyasada en çok kullanılan makinelerden iki tanesini görüyorsunuz. Deriye batmaması, aynı anda tıraşı hızlı bir şekilde sürdürme açısından, aynı zamanda saçta boğulma konusu bunlarda yok. Bir tık daha hızlı diğer Zero'ya göre, işte hıza göre zaten çok daha rahat tıraş çıkartabiliyorsunuz. Ama incelik olarak e, tabii ki de bunlardan biraz daha geride kalıyorlar. Çizim konusunda Hı-Iz'i kullanın tatmin etmez. Ya da Zero'yu kullanın tatmin etmeyebilir. Ama böyle her işte kullanabileceğiniz için, yani saça gireceğiniz, boyun altında işte tıraş yapacaksınız, sakal tıraşını yapacaksınız vesaire. Burada e, çok daha başarılı oluyor bu cihazlar. Dediğim gibi dişler zaten aynı. E, onun dışında fiyatlarına gelecek olursak e, Hectör'ün T'si şu an yedi yedi buçuk arasında, V G R'da dört ile beş arasında diyebilirim. Bu kadar. Bundan sonra V G R'nin bizi bu dokuz yüz yetmiş yedi serisi karşılıyor. Bunda bir ışık var zaten. Işık yapabiliyorsunuz. Cihazı çalıştırdığınızda sekiz bin R P M bizi karşılıyor. Buradan R P M'i ayarlayabiliyorsunuz. Dişi bunların, bunun dişi aslında bu, bunun ikisini yan yana koydum ama bunun dişi bunların önüne geçiyor biraz daha. Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Şöyle göstereyim. Şu cihazın dişi buradaki Hectör'le, düşürmeden şöyle alayım. Hectör'le Hectör'le V G R'nin V G R'ın dokuz yüz doksan dört modelinin önüne geçiyor. dokuz yüz yetmiş yedi modeli. Bu, bu cihazın tek sorunu devrinin sekiz bin olması. sekiz bin değil de dokuz bin, dokuz bin beş yüz devirlere çıksa, e, burada birçok makineden daha iyi konuma geliyor. E, neden? Çünkü öyle bir diş yapısı var ki burada Zero ile, e, Monster T'nin arasında kalıyor. Yani ne demek istediğimi anladınız. Çizim konusunda, e, fena değil ama devri düşük kaldığı için böyle çizerken hani o gücü tam böyle istediğin seviyede veremiyor. Ama, e, cihaz sa-, takılmıyor. E, neredeyse Zero kadar ince kesiyor. Bir tık böyle bir milim daha kalın, yani bir sekiz, bir dokuz gibi deriye batmıyor, takılmıyor. Bu yüzden, e, şu an V G R'ın dokuz yüz yetmiş yedi modeli de, e, listemize girdi. E, dediğim gibi deride batma, takılma yapmıyor. E, yumuşak bir şeye sahip, böyle hissiyata sahip. E, sadece bazı kuaförler buraya geldiğinde böyle işte hani kulak arkasından çizim yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Bunu sorguluyorlar. E, bir tane de kaydırmazı var şurada zaten. Biraz bu konu. Fiyat olarak da şu an iki bin beş yüz üç bin arasında bu cihazın fiyatı.